Merhabalar. İlk canlı yayınımız. Bakalım izleyen olacak mı? Deneme için yapıyoruz bunu. YouTube'dan ilk canlı yayınımı yapacağım. Bugün de ilk canlı yayında şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Dün Instagram'dan, e, Instagram hesabımızı da videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Instagram'dan bir soru cevapta erken boşalma ilgili halkın sorularını, takipçilerin sorularını aldım. Onları da toplu olarak şimdi bu canlı yayında yanıtlayacağım arkadaşlar. Çok enteresan sorular var. Şimdi bunlardan bir tanesi, bir erkek erken boşalıyorsa onun daha arzu, arzulu olduğunu göstermez mi diye bir soru sormuş arkadaşlar takipçimiz. Ee, bununla ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Arzulu olmak erken boşalmanın bahanesi değildir. Erken boşaldığınız zaman muhtemelen heyecanınızı kontrol edemiyorsunuzdur. Pelvik tabanınızı kontrol edemiyorsunuzdur. Bu arzu düzeyinizin yüksekliğiyle ilgili bir şey değil. Arzu düzeyinin yüksekliğini gösteren şey ön sevişmeyi uzun tutmak ve cinsel olarak istekli olmaktır. Erken boşalmayla arzunun bir anlamı yok. Heyecanın anlamı var. Çok heyecanlıysanız o zaman erken boşalabilirsiniz. Merhaba hocam, kesin bir tedavi oluyor mu ve maliyeti nedir? Teşekkürler. En çok sorular maliyetle ilgili arkadaşlar. Maalesef ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durumu çokça gösteriyor. İnsanların böyle ciddi bir problemi varken maliyet hesabı yapmak zorunda kalıyorlar. Maliyetleri çok çok yüksek değil arkadaşlar. Bir hobinizle ilgili bir şey almanızla erken boşalma tedavi olmanız aşağı yukarı, yani bir bisiklet almanız, ne bileyim bir skuter almanız, bir kano almanız gibi hobiyle ilgili harcamalarınıza yakın harcamalar. Kesin çözümü tıpta size kesin diyorlarsa arkadaşlar oradan kaçın. Bizde istatistik vardır. Erken boşalma ilgili yaptığımız tedaviler istatistik olarak yüzde seksen doksan oranında tedavi edici. Seks arasının açılması erken boşalmaya neden olur mu? Kesinlikle arkadaşlar. Ee, demin dediğim heyecan düzeyiniz, yani bir şeyle ilgili keyif aldığınız bir şeyi ne kadar nadir yaparsanız onun için o kadar çok heyecan duyarsınız ve heyecan düzeyiniz arttıkça da erken boşalmanız artar. Bakalım. altıncı dakika boşalma erken boşalmaya girer mi? Bu çok güzel bir soru arkadaşlar. Herkesin kafasındaki soru, milyonların aklındaki soru bu. Bir dakika hesabı üzerinden ilerliyor arkadaşlar soru. Onun da nedeni bizim bilimsel çalışmalar bir dakikayı bir sınır olarak alıp onun altındakileri erken boşalma, onun üstündekileri normal olarak değerlendirmiş. Bu saçma bir değerlendirme. Bence bunun güncellenmesi lazım. Benim yaklaşımım şu arkadaşlar, sizin kontrolü elinize tutmanız. Yani partneriniz ne zaman tamam ben oldum, sen de artık gelebilirsin dedikten sonra boşalmanız normali. Bunu bir süreye indirgemeyelim. Tabii bunda bir üst sınırı var. Yani bir, bir saat sonraysa iş fiziksel olarak bunu kaldırmak çok mümkün değil. Penisinizi erekte tutmak çok kolay değil. O yüzden ideal süre on on beş dakika kadar bir seks süresinin olması. Burada kadının bir veya iki kez, belki üç kez boşalması, erkeğin de o üç kez boşaldıktan sonra boşalması olarak bakabiliriz. Yoksa süre sınırımız yok. Kontrolün sizde olması ile ilgileniyoruz arkadaşlar. Evet. Başka güzel sorulardan seçelim.
Bizim de baş sorunumuz bu ama doktor bey, eşim doktora gelmeyi kabul etmiyor diye bir mesaj gelmiş. Bu da maalesef yani beni takip edenler, kadınların en çok şikayetçi konu bu arkadaşlar. Cinsel işlev bozukluğu var, sertleşme sorunu, isteksizlik, erken boşalma. Bu konuyla ilgili doktora gitmek. Hasta geldi arkadaşlar. Canlı yayını e, burada keseceğiz. E, ben muayenemi yaptıktan sonra canlı yayını tekrar açacağız. Bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi günler. Ver bakalım nasıl oldu.